Episode Dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim yeni bir mevzu aşktan herkese merhaba. Bakalım episodda bugün neler olacak? Kim konuğumuz?
Merve Şen.
Dıdıdıdın.
Dan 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 dan. <chuckles>
<laughs> Merve nasılsın? Ne kadar güzel giyinmişsin.
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız Yasemin Hanım?
Ya böyle tiril tiril gelmiş karşı Yasemin Hanım demeyin.
Size özel böyle bir güzel renk giymek istedim.
<laughs> Ama çok güzel. Hizmette sınır olmayan Blacklist'te şu anda.
Vallahi canım canım Çağla'cığım bizi besliyordu.
<laughs> Ne zamandır buradasın?
Kasım ayından beri. Tabii Kasım'dan beri, Kasım'dan beri.
Kasım ayından beri. Oyunculuk süresi
Aslında tiyatroyla beraber sayarsak 12 yıl falan oldu. Tabii.
12 yıl ve yepyeni bir menajer şirketindesin. Bir taraftan yeni projelerin içindesin.
Tabii yeni projenin içindeyiz aynen.
Nasıl başladı her şey Merve? Yani özetlesek. Tiyatroya giriş.
Tiyatroya giriş nasıl başladı? Yani aslında ilkokulda böyle okula gelen tiyatrolar vardı veya işte şehir tiyatrosuna izlemeye götürürlerdi.
Aha. Hı hı. Evet.
Orada başladı çok izleyerek. Ya ilk şöyle hatırlıyorum, okula gelen tiyatrolar vardı ilkokulda.
Hı hı.
Ay çok güzel, çok güzel, hani ne güzel falan böyle hani biraz böyle bir kıpırdamaya başlamışım.
Hı hı.
Ben de oraya çıkmak istiyorum gibi bir his oluşmuştu.
Evet.
Öyle hatırlıyorum yani 10 yaşında falan bunu düşündüğümü hatırlıyorum. Sonra şehir tiyatrosuna gitmiştik. Güneşin Oğlu diye bir film izlemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Pardon, Güneşin Oğlu diye bir oyun izlemiştik.
Evet.
Orada şey olmuştum, böyle çok etkilenmiştim. Ben de o sahnede olmak istiyorum. Tabii daha büyüleyiciydi şehir tiyatrosunun. Işıklar, dekor, kostüm, oyuncular çok iyi falan.
Tabii ki, tabii ki. <chuckles>
O beni çok etkilemişti. Ya ben de orada olmak istiyorum dediğim 12 yaşında falandım o zaman da. Yine ortaokula denk geliyor. Sonra sonra bu isteğim arttı. Liseden sonra hani tercihler yapmaya başlarken aileme şey söyledim. Ben konservatuvar mı denesem acaba, oyunculuk falan. Ailem de çok destekledi sağ olsun.
Çok iyi.
Hani o konservatuvar sınavlarına girdim filan. Sonra Haliç'e girdim, Haliç Üniversitesi'ne.
Hı hı.
Orada okudum. Çok güzel bir okul dönemim geçti. Çok şey öğrendiğim. Sonra da yolculuk başladı aslında. Hep böyle bir tiyatroyla hem okurken hem okumadan önce alaylı yaparken de hep içindeydim zaten.
Hı hı.
Bir sürü tiyatroda çalıştım, oyunculuk da yaptım, asistanlık da yaptım.
Biz bunun için süründük arkadaşım der misin?
Derim ya, zor bir yolculuk.
Ya evet, çünkü ben de kendi işim için diyorum. Her şey ya, bize çay da taşıttılar, hepsini yaptık.
Evet, evet. Tabii ben tuvalet temizlediğimi de hatırlıyorum.
Tabii.
Ya bunu bir şey için söylemiyorum ama evet asistanlık yaparken onu da yaptık.
<chuckles> Hayır hayır.
Tiyatromuzun tuvaletini de temizledik, çay da getirdik, büfesinde de durduk.
Çünkü öyle bir community, yani bir dünyası var değil mi?
Tabii tabii. Aynen tabii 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 tabii. Yani kolektif bir yapı, her şeyinde var oluyorsun. Oyun yönettiğim de oldu, oynadığım da çok oldu. Öyle güzel bir yolculuktu. Sonra artık biraz daha televizyon tarafına geçmek istedim.
Hı hı. Evet.
Sonra 2019 yılında Kuzey Yıldızı dizisinde oynadım.
Evet.
1-2,5 sezon sürdü.
Hı hı.
O aslında hani birazcık benim televizyonda tanınmamı evet orası oldu sanırım yani.
Kırılma noktan diyebilir miyiz onun için? Var mı Kuzey Yıldızı dövmen falan bir şey?
Hayır. <laughs> Kalbimde yaşıyor Nahideciğim.
<laughs> Yani kalbimde çünkü olur ya. <chuckles> Hı hı.
Ama o karakterimi çok seviyordum ve öncesinde çok hazırlandığım, çok böyle mutfağını da çok sevdiğim, belki tiyatrodan geldiğim içindir bilmiyorum.
Hı hı.
Onun hazırlık süreci de orada çünkü şive ağız yapmam gerekiyordu.
Evet.
Orada ağız yapmam gerekiyordu. Böyle audition geldiğinde daha hemen biletimi alıp Ordu'ya gidip bir tane yaylaya çıkıp bayağı Ordu ağzı çalıştım falan.
A!
Orada bir nine buldum 80 yaşında. Şansıma böyle çok matrak makara bir nine denk geldi.
Ama onların hepsi çok matrak ve çok da böyle bel altı esprileri de efsanedir, değil mi?
Çok güzel. Karadeniz insanı çok seviyorum. Tabii tabii, neler neler aynen.
<chuckles>
Sonra böyle karşılıklı doğaçlamalar yaptık onunla.
Hı hı.
Ben dedim bak böyle bir karakterim, sen bana ne yaparsan eşlik et dedim. Bayağı öyle kamera kurdum. Kuzenimle gitmiştik. Oynadık beraber. Sonra yönetmenime gönderdim. O da böyle sağ olsun. Sonra bana bir şans verdi ve içinde böyle başından sonuna kadar çok eğlendiğim, böyle çok iliklerime kadar hissettiğim bir karakter oldu.
A, çok güzel bir hazırlık.
Çok mutluyum.
Şu an o görüntüleri o kadar çok merak ediyorum ki Merve. Onları kullanmayı düşünüyor musun? Bu mesela o hanımefendiyle yaptığınız görüntüleri, çalışmaları.
Hangi görüntüleri? YouTube'um da yüklü ama şey kapalı, gizli.
Ha, tamam abi bir anda bir dakika yüklüyse ben niye görmedim oldum yani.
Nine bizde. Evet. Gönderirim size, izlersiniz.
Yani çok isterim.
Olur olur gönderirim.
Çünkü bu da ayrı bir audition hazırlığı.
Tabii tabii. Yani böyle şey bence audition zaten öyle bir şey. Yani ben bunu oynayacağım iddiasıyla gidiyorsunuz ya, ben bunu oynayabilirim.
Hı hı.
Bana verdiğiniz şeyi ben sonuna kadar götürebilirim. Ben bunu alırım, hazırlanırım ve bunu yaparımın iddiası ya.
Ayrı bir savaş, bayağı güzel bir.
Yani baktım ve oynadım değil bence. Bir de gerçekten o hazırlık sürecini çok seviyorum. Yani mesela şu an böyle doğum günüm Temmuz'daydı, şey hayal ettim.
Hı hı. Mutlu yıllar o zaman.
Güzel <laughs> bir şey diledim.
<chuckles>
Bir film istiyorum ve film gerçek bir film.
Hı hı. Hadi bakalım.
Ayakları yere basan ve böyle gerçekten 2-3 ay hazırlandığım derdi olan, 2-3 ay hazırlandığım, hani tam olarak o olduğum bir şey istiyorum.
Hı hı. Derdi olan bir şey istiyorsun.
Ben o hazırlığı çok seviyorum. Görüntüsüyle ilgilenmiyorum. Yine hala aklım tiyatroda belki, bilmiyorum.
Evet, evet, evet.
Görüntüsüyle ilgilenmiyorum çok.
Konu zaten görüntü olmamalı ya. Yani o yönetmenin ve yapımın işi olsun.
Ben de değil ya. O değil.
Sen karaktere yüklenmen yeterli gibi değil mi?
Bana da öyle geliyor. Şu anda da mesela dizi çekerken vakit yok pek izlemeye.
Hı hı. Hı hı.
Diziyi hani çok çalışıyoruz. Haftanın 6 günü falan, bazen 6,5 gün yarım repo yaptığımız oluyor. Yoğun çalışıyorum. Dizi izlemeye vakit olmuyor. Böyle şey hani evde <laughs> ne çektik, ne oldu?
Biz ne çekiyoruz ya?
Sen 2 bölüm iç çekiyorsan kafan karışıyor falan.
<chuckles>
İzleyemiyorum mesela. Ama o an mesela şey hani sette yaşadığım şeyleri biliyorum. O anları biliyorum. O anlar benim için çok değerli oluyor.
Hı hı, hı hı.
O yaşadığım an önemli.
En kıymetli kısımlar zaten.
Ezbersiz gitmiyorum mesela hani. Çünkü ezbersiz gidince oynayamıyormuşum gibi geliyor.
Ha, ama
Takılınca hoşuma gitmiyor o şey.
Ha, anladım.
O yüzden böyle net, tam hazır yani.
Tam hazır gidiyorsun. Aslında çok o disiplin çok iyi.
Tiyatro disipliniyle gidiyorum.
Mesela ben oyuncu olsaydım ve daha senin gibi olmasaydım beni de çok gerebilirdi senin bu hazırlığın. Yani <chuckles> bir dakika yani hayır, çok hazır, çok hazır yani.
<laughs>
Peki Kuzey Yıldızı'ndan hop böyle bir dönem saysak İnişlerin çıkışların, bazen istemediğin işler, bazen durmalar. Yani hayatın uzun bir reposu var mı?
Tabii var.
<chuckles>
Kuzey Yıldızı bitti Mayıs ayında. Bir yıl, bu önü geçtiğimiz Mayıs'a kadar bir yıl bir boşluğum vardı.
Hı hı.
Çok fazla şeyle mücadele ettim kendimle.
Evet.
Çünkü bir anda böyle sosyal medyam patladı.
Hı hı. Hem pandemi var. Evet.
Pandemide Ordu'daydım, ben evliyim.
Hı hı.
Eşim vardı. Onunla görüşemediğimiz bir 2 yılımız var.
Evet.
Birlikte geçiremediğimiz.
Vardı derken var mı hâlâ?
Ha var var.
Ha, tamam var.
Eşim vardı, hala var canım Süreyya'cığım.
Yani <laughs>
Hala var. Yani şey hani onunla birlikteydik.
Hı hı.
Görüşemiyorduk. 2 ay buluşamadığımız zamanlar oluyor çünkü pandemi.
Hı hı. İlişki için iyi bir şey mi bu? Bize tavsiye eder misin mesafeli?
Yani şöyle, biz onunla 2013 yılından beri beraberiz ve tanıştığımız günden 4 gün sonra sevgili olduk ve hiç ayrılmadık çok şükür.
Ha, anladım.
Hani o uzun bir yolculuktu bizim için.
Anladım.
Orası bize iyi geldi, o boşluk.
A, güzel. Bir dakika, ona ihtiyacınız vardı.
Ben tek başıma, evet, ayaklarımın üzerindeyim ve işte Ordu'dayım.
Hı hı. O da öyle.
Orada başka bir mücadelenin içindeyim.
Hı hı.
İlk setim falan. O burada İstanbul'da kaldı tiyatro. Sonra işte pandemi girdi araya.
Hı hı. Evet, evet, evet.
O yalnız çok kaldı. Ben orada çok yalnız kaldım. İkimiz de çok olgunlaştığımız bir dönem oldu bizim. İlişkimizin de çok olgunlaştığı, yenilendiği bir dönem oldu.
Hı hı. Yeni biri olarak döndünüz mü birbirinize? O çok kıymetli.
Evet, döndük.
Galiba biz ilişki için onu yapamıyoruz. Yani ben kendi adıma söylüyorum. Yapamıyorum Merve.
O <chuckles> Olabilir, herkese uzaktan ilişki tavsiye ediyorum.
Ordu'ya mı gideyim? <chuckles>
Ya bence şöyle, uzaktan ilişki galiba birbirine güvendiğinde yani kurulabilecek bir şey.
Hı hı. Her şey taşlar yerine oturduğunda olabilecek bir şey değil mi?
Evet, kesinlikle. Hani o güvenden şey kastım değil, sadakat bilmem ne değil yani.
Yo, yo, o değil. Evet. Hı hı.
Ya kendine güven de olabilir o yani.
Evet.
Tamamen hani aldatmak üzerinden anlatmıyorum bunu.
Anladım.
O ilişkilerin, her ilişkinin bir dinamiği vardır.
Hı hı. Sensiz de yaşayabilirim ama seninle daha da tatlı olur.
Seninle daha da tatlı. Evet, tam olarak öyle bir şeydi benim için.
Evet. Hı hı.
İkimiz için de öyle bir yolculuktu. Çok özlediğimiz birbirimizi. Birlikte ya ben Ordu'dan döndüğümde, o Ordu'ya geldiğinde çok şeydi yani, böyle farklı bir sarılma, farklı bir karşılama oluyordu.
Enerji, romantizm. Oy çok güzel. Gerçek bir özlem duygusundan bahsediyorsun.
Gerçekten evet. Yani onun dışında da o kadar çok kişiyi özlemediğimi fark ediyorum. Arkadaşlarımı da çok özledim ama o başka bir, o başka aşk, evet.
Ama o aşk, o başka bir şey.
Tazelenmiş olduk.
Sonra işler bitti ve beraber bu sefer pür yalnız kaldınız.
Pür yalnız kaldık bir yıl boyunca.
Wow, bu kariyeriniz ikinizin de iş hayatını etkiledi mi?
<chuckles>
Biriyle birebir olmak çünkü bazen pesimist de yapar ya insanı, yani böyle kötücül de düşünür. Ne olacak bu işler deyip beraber yuvarlanırsın ya da çıkmaya çalışırsın.
Yani bizde şöyle oldu. Biz dedim ya 2013 yılında birlikte el ele verdik.
Hı hı.
O da oyuncu.
Evet. Hı hı.
Beraber tiyatro yaptık senelerde. Tiyatro kurduk. Başka yerlerde, özel tiyatrolarda beraber çalıştık. Sonra bir ilişki testi diye bir iş kurduk biz Mesut Süre'yle.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onun yapımcısı ve format sahibiyiz.
Çok da güzel iş.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Hani onu birlikte götürdük. Bir 4-5 yıldır o zaten o bayağı bir iş aslında.
Hı hı. Hı hı.
Onu beraber aslında hep dirsek dirseğe çalıştık. Yani birlikte çalışmanın güzel yanları var. Ya da ne bileyim ilişkiyi bir yerden bir yere nasıl götürüm? Şöyle hani Öğrencilikten yapım şirketliğine kadar geldi bizim yolculuğumuz.
Anladım. Siz bayağı büyüye büyüye gitti iş.
Büyüye büyüye geldik. Her şey böyle hani maddi manevi anlamda böyle bizi büyüten bir şey oldu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hala da böyle kol kola çok hayalimiz var. Biz hayallerle yaşamayı çok seviyoruz.
Ah, çok güzel. Ama hayalsiz olmuyor.
Evet ve şey gerçekleştiğini ufak da olsa gördüğünde sadece maddi anlamdan bahsetmiyorum.
Evet. Hı hı.
Manevi anlamda da somuttan değil hani.
Hı hı.
O da size daha da şevk veriyor ve ilerlemenizi sağlıyor.
Çok güzel. Ne güzel bir şey. Uzun zamandır bu kadar tatlı bir şey dinlememiştim. Hoşuma gitti.
<chuckles> Aa, daha güzelleri sizin olsun efendim.
Öykünüyorum şu anda. Çok hoşuma gitti. Ya hepimizin olsun.
<chuckles>
Peki. Gelelim bu iş. Nasıl anlatırsın? Nasıl geldi rol? Ne oldu? Sen mi istedin? Seni mi istediler?
Şöyle, işimiz senden daha güzel.
Evet, evet.
Binnur karakteri.
Hı hı.
Şöyle oldu. Daha önce biz başka bir işle anlaşmıştık buradan.
Hı hı.
Sonra o işin okuma provasına girdik ama oyuncularla ilgili, başrollerle ilgili böyle bir problem çıkmıştı.
Aha.
Problem dediğim işte bulunamadı, bir şey oldu. İş proje ertelendi.
Bu çok duyuyorum bu ara. Evet, evet, evet.
Evet, o ertelendi.
Hı hı.
Sonra işimiz olmadı filan dedik.
Hı hı.
Böyle şey, saçım filan boyanacaktı. Hani randevular alındı, kostüm provaları falan.
Ne renk olacaktın?
Böyle hafif bir sarılar atılacaktı filan.
Ha, anladım. Hı hı.
Biraz yaşımı büyütmek istemişlerdi.
Evet. Neden?
<chuckles> Ondan sonra orası olmayınca böyle bir 2-3 gün sonra buranın bir audition'ı geldi.
<laughs> Hı hı.
Audition'a girdim ve şey hatırlıyorum. Biz Süreyya eşimin ismi. Süreyya ile böyle işte kızlar yolladı böyle audition'a bakıyorum. Şey dedim ya bu karakter çok tatlı, tam benlik ha dedim. Ondan sonra ve çok relax bir şekilde hani çok böyle normalde gerilirsin ya audition'da.
Hı hı. Evet.
İkinci işim bu arada hani ikinci setim falan.
Hı hı. Evet.
Ben de merak ediyorum nasıl bir süreç olacağını falan. Böyle yani çok tatlı iş falan dedim. Işıkları kurduk. Eşim çekti benim audition'ımı. Onunla baktık.
Hı hı.
O aynı zamanda dramaturji mezunu, dramaturg falan.
Oh, çok güzel.
Böyle bir hemen bir oturduk baktık ettik işte şöyledir. Karakter analizine baktık falan filan. Sonra çektik audition'ı gönderdik. Ertesi gün görüşmeye çağırdılar. Orada da bir daha audition çektik.
Evet.
Sonra bir daha bir üçüncü bir görüşmeye gittik. Sonra oldu. Aldık rolü. Çok keyifli benim için. Yoğun çalışıyorum. Çok mutluyum.
Hı hı.
Karakterimi yine çok seviyorum. Yine böyle içinde çok gezebildiğim, kendimden çok şey katabildiğim.
Rahat hareket ediyorsun değil mi?
Çok rahat. Evet, benim için o çok önemli.
Hı hı.
Ya bir karakteri alıp hani iki boyutlu olmasın, üç boyutlu olmasın karakter.
Anladım.
Yani ayakları yere bassın yani.
Reel dursun biraz, evet.
Evet.
Eve döndüğünde Binnur'la mı dönüyorsun, Merve'yle mi?
Yok, hiçbir zaman dönmedim.
<chuckles> Evet.
Şeyde de, Nahide'de de öyle oldu. Hiçbir zaman onun yaptığı ağız, o şiveyi ağzı hiç evde yapmadım.
Hiç mesela şakalaşırken en romantik masada.
Hiç. Çünkü asla yapmadım.
Yap gerçekten.
Çünkü kalıyor biliyor musunuz? Mesela benim karakterim orada şeydi.
Öyle mi?
Kelimeleri, yani Ordu'da öyle bir ağızda şey var mesela, burada diye konuşuyor işte.
Oy, bu çok fena bir şey.
250 falan diyorlar.
Evet.
O kalmasın diye gerçekten hiç kullanmadım yani onu.
<chuckles>
Hani o yüzden hiç günlük hayatıma koymadım onu. Normal işte o sette işte rol rolde geldik.
Bu kendim gibi devam ediyor. Ama çok iyi bir ayrım bu. Yani bir de çok, çok da şakası da yapılabilecek bir şey.
Evet.
Yani.
<chuckles> Ama yapmadık yani.
<laughs>
Yapmamaya çalışıyorum daha doğrusu. Bunun gibi hareket.
Peki kendin Sende şey hissi alıyorum şu an, yazıyormuşsun gibi geliyor.
Yazdığım da oldu evet, yani beraber işte senelerce tiyatro yaptığımızda kalemimiz de vardı.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yazdığımız oyunları da oynadık. Skeçler çok yaptık. Bir ara BKM'deydim ben.
Hı hı.
BKM mutfak ekibindeydim.
Hı hı. Hepimiz gibi.
Orada da <laughs> evet 1,5 yıl skeç yazarlığı da yaptık beraber.
<chuckles> Hı hı.
Dediğim gibi yani yönettiğim de olmuştur.
Kendi işini yazmayı hayal var mı bu hayallerinizin, yani hayallerin arasında?
Eşimin var projeleri, görüşüyor şu an.
Senin?
Benim öyle bir oturup bireysel yok, hayır.
Şu an. Hı hı.
Ben daha çok oyunculuk üzerinden bütün hayatımı, yani böyle çok işte şimdi 30'lu yaşlarımdayım.
Hı hı.
Şimdi 40'lı yaşlarımda şöyle el ele. Tabii planlar ve hayaller ortaklaşırsa ne güzel olur da.
Tabii, tabii, o, tabii, tabii.
Böyle var hayallerim oyunculuğa dair kurduğum kafamda planlar.
Hı hı.
Şeyi istiyorum. İşte Kuzey Yıldızı'ndan sonra da bu rol için de biraz Kuzey Yıldızı'nda ben böyle büyük ve iri görünüyordum.
Hı hı.
İşte ya, daha yaşım büyük görünüyordu filan.
Evet. Hı hı.
Hep sonra şey gelmeye başladı işte yaşı, o roller gelmeye başladı.
O roller değil mi?
Ben dedim ki ben bekleyeceğim yani bir yıl falan bekledim. Tabii o bir yılda beklerken boş durmadım yani ne bileyim işte çok böyle 2,5 yıl bütün enerjimi akıttığım bir şeyden sonra tekrar geri veri toplamam gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani okumalar, işte sporlar, terapiye başladım.
Hı hı. Evet. Ha, terapi? Ben bu kadından kurtulamıyorum gibi mi?
Terapi şey böyle. Hayır öyle bir şey değil yani.
<chuckles> Ya şaka yapıyorum.
Hani genel olarak böyle bir kendimi, çünkü değiştim.
Anladım. Hı hı. Kendine dönmek istedin. Evet.
Pandemi girdi araya, işte bir oyunculuk mevzusu oldu.
Hı hı.
Sosyal medyam patladı. Neyi nasıl yöneteceğimi bilmem gerekiyor.
Evet.
Ama doğallığımı, özümü kaybetmemem gerekiyor filan.
Hı hı.
Oralarda böyle dolaşırken uykusuz problemleri filan yaşamaya başlarken ve beklediğim şeyler var.
Çok mu kaygılıydın Merve?
Kaygılı galiba ya, her insan kadar.
Evet, yani şu an anlattığın şey benim kendi kaygılarımı hatırlattı bana.
Evet.
Evet, yani hı hı.
Hepimizin var ya aslında. Bence pandeminin de tetiklediği şeyler oldu.
Evet, evet var. Tabii ki tabii, ne olacak, ne yapacağız, nereye varacak gibi devam etti.
Ne yapacağız? Evet. Bir de mesleki kaygılar da işin içine girdi filan.
Tabii, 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 tabii.
Sonrasında hani o şeylerle kendimi tekrar yenilediğimi düşünüyorum işte.
Bayağı yenilemişsin canım, olur mu öyle şey?
Sonra tekrar hani bir yıl sonra o rol geldi.
O zaman sana bu yazın sorusunu soracağım. Bembeyazsın, settesin ve ne oluyor?
Evet.
<chuckles>
<laughs> Bugün bu ara hep şey söylüyorum. İşte ayağımı bir denize sokamadım ya. Hiç sıfır.
Hiç sıfır mı?
Evet, ben Balıkesirliyim bir de.
Aha, buz gibidir bir de orada su, harika.
Ailem de o taraftayız. Oh çok güzeldir. Aynen öyle.
Hı hı.
Yani çok mutsuzum o yüzden. Her yaz bir şekilde bir günde olsa, işte 5 günde olsa neyse bir ayağımı denize sokarım.
Evet. Boğaz'a atlamanı tavsiye ederim burada.
İşte o da kesmiyor ya. Böyle tuzlu suyu bir yutmak, sinüzit var bir burnu akıtmak falan istiyor.
Kesmiyor. <chuckles> Tuzlu su istiyorsun. Oh be, ne güzel.
<laughs>
İnanılmazsın şu anda. Bütün hepsi.
Ama işte yani işimiz de var.
<laughs>
Çok şükür işimiz güzel.
Evet.
Yolunda gidiyor.
Çok da güzel gidiyor.
Güzel gidiyor, keyifli gidiyor.
Hı hı.
Oyuncu arkadaşlarımla çok mutluyum.
Evet.
Çok yolunda.
Set keyifli mi?
Çok keyifli. Setimiz çok keyifli.
Hep çok eğlendik derler ya, bazı setlerde de eğlenmesen bile aslında keyiflidir ama tatlı bir gidersin sabah.
Yani şey, eğleniyoruz, keyifliyiz.
Hı hı.
Arkadaşlarımı gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir uyumumuz var.
Hı hı.
Hani başrol arkadaşlarım da, işte yandaki diğer arkadaşlarım da.
Evet.
Çok çok keyfimiz yerinde ya.
Hı hı.
Mutluyuz.
Nerede çekiyorsunuz diziyi?
Hadımköy.
Bayağı o yüzden yani bayağı uzak bir nokta.
<laughs> Hadımköy, Kartal, Eyüp.
Bir dakika, Hadımköy ve Kartal.
Aynen bir uçtan bir uca ve Eyüp'te bir flat ofis var. Orada çekiyoruz.
Hı hı.
Güzel ya. Şey hani biraz tabii yol yoruyor ama İstanbul. İstanbul'da set böyle oluyor.
İstanbul nereye gitmek istesen zaten yol her şekilde karşında.
Tabii tabii canım. Ya en az böyle hafta sonu gidiyoruz bir de şeye, Hadımköy'e.
<chuckles> Hı hı.
Yani trafik saatinde kalmadığın sürece 45 dakikada. Ben Kadıköy'de oturuyorum mesela. Kadıköy'den Hadımköy'e 45 dakikada gidebiliyorum. Ama trafiğe takıldıysam 2,5 saat, 2 saat bir şehir dışı gibi oluyor.
Anladım. Bir bölüm, iki bölüm, üç bölüm bir şey izleyerek yolu kapatıyorsun büyük bir ihtimal.
<chuckles> Galiba öyle bir şeyler oluyor aynen.
<chuckles> Merve çok teşekkür ederim. Seninle tanıştığıma çok sevindim.
Ben de çok çok teşekkür ederim.
Çok tatlı bir enerjin var.
Davet ettiğiniz için çok sağ olun.
Aa, siz de geldiniz.
Çok mutlu oldum.
Böyle sonsuza kadar bitmeyen program olur yani kapıda.
Evet, değil mi? <chuckles>
Umarım bambaşka günlerde de karşılaşırız.
İnşallah. Sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bay bay.